Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi okuluna gidiyoruz. Şuradan kanalıma, şuradan da like atın, bildirim zilini açın. Binemiyoruz. Ya, ah, ah! En sonunda bindik. 12 öğrenciymiş, 10 öğrenci binmiş, 2 kişi lazımdı. Son zamanda bindik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, servis bizi okulumuza bıraktı. Şimdi gidelim. Oo, kafamda da öğrenci yazıyor. Ne güzel. Öğrenciyim. <laughs> Şimdi sıramızı bulmamız lazım. Ucunda isimlerimiz yazıyor olması lazım. Hemen gidip sıramızı bulalım. Canlarım. Ne bakıyorsun abla? Ana bu çocuk sırasına bile oturmuş. Benim sıram benim. Bu benim sıram olamaz. Ya sen neden önümde değilsin? Bana bak. Aha öğretmen gelmiş. Günaydın öğretmenim. Böyle kaldım. Ne yazıyor lan orada? Ben okuyamadım. Canım. Aman. Ben rahatım. Takılın. Ay. Sesi algılamayın ha. Oy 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 oy. Atlama sınıfı Noel bitiyor. Derse git. Yoksa oklava yeriz öğretmen. Ya da bir şey işte. Ya bunu dedi ya, ben eskiden girdiğim zaman Noel başlıyor basıyorduk. He. Ana dersteyim zaten lan. Oturamıyorum sırama. Saf dibim dibim. Wow. <laughs> Videoya çok olun. Sizi çok seviyorum. Şimdi dersimize başlayalım. Olmayacağız. Hocam. Hocam 593 ayaktaydı. Ne anlatıyorsun be abla? Ne anlatıyorsun be ablam? Ne anlatıyorsun abi? Tamam. Tatlıda niye? İki tane tatlı niye var? Ve burada neden resim var? En merak ettiğim soru. Ayakta durma öğretmen sana oklava atacak. Öf. Bu kim? Bizim öğretmene ne oldu? Saça bak. Burada saçı farklı, orada saçı nasıl ya?
Dene kardeş dene. Dene. Çıkamayacaksın. Ne oluyor? Ben de ayağa kalkayım o zaman. Bana ne? Bana ne? Hocam bana ne? Hocam! Bu benim. Hocam geliyor. İşte hocaya söylemeyin beni. Ben de söylemeyeceğim söz. Ben geliyorum, koltuğa geri dön. Ne diyorsun be? Döner misin der bir insan. Sen niye dön diyorsun? Ünlem de koymuşsun onun Allah'ım ya. Selam öğretmenim selam. Aleyküm selam. Saça bak. <laughs> Bunu bir sır olarak sakla. Öğretmene söylemeyeceğim. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Biri bizimle dalga geçiyor ama. Hem öğretmene söylesek ne olacak? Ne oluyor lan? Neden herkes kapıya toplandı? Sen dayak mı yedin kardeşim? Biraz dilerim. Kapı açık ama çıkamıyoruz. Çıkma yasağım var. Sokağa çıkma yasağım var arkadaşlar. Biraz donuyor. Bu arada öğretmenin saçı ve oradaki saçı çok garip. Hoca seninle dalga geçiyorlar. İçin çok özür dilerim. Dağılın! Okulu yerle bir edeceğiz. Rom. Fazla da kasıyor değil mi? Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim şu an. Ya Rabbim şurayı Allah. Sen ne yapıyorsun kardeşim dolapta? Ben niye giremiyorum? Ana ona girebiliyor muyum? Ben de açık değil. Aa. Neden öyle? Bana göre. Bana göre düzenli ol. Nereye gitmemiz lazım şimdi? Şimdi I am strong. Tamam anladık. Neye oy vereceğim onu daha bilmiyorum. Ona dahi bir fikrim yok. Vallahi hiçbir bok anlamadım ama. Öğretmenim. Sen arızalı mısın? Kafanda arıza işareti var. Arızalı abla. Hepimiz arızalı ablaya geçmiş olsun diyelim.
Şimdi geldik sana. Bunu alamam çünkü Robux'um az. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sen altını ne giy? Bilim sınıfına gidelim. Oğlum bilim sınıfı, tarih sınıfı ne değil? Bilim gidelim. Oh oh oh. Bilime gidelim, bilime gidelim. Hangi sınıfa gitmeliyiz? Şimdi ay. Derse geç kalacağım valla. Niye bu kadar hastane virüsü beni bizim yolumuzu saklıyorsun kardeşim? Ah, kapıya çarptım. Annem çok acıdı arkadaşlar. Her abone benim anlamı sağlamlık. Dersi de girdim arkadaşlar ya. Kardeşim çok konuşuyor. Biz dır dır cırcır böceği gibi ya. Susmuyor bir türlü. Onu susturdum geldim. Ariana girlfriend from... Hoca ne anlatıyorsun ya? Bunu ne kadar altın mı bu? Gerçek altın mı? Gerçek altın bir cevap versene. Aa, hocanın kapısına çıktım. Hiç umurumda değil. Aa, kapı açılmış. Yağmur yağıyor ayol. Buraya mı giriyoruz? Çekil be. Giremedik ablacığım. Bu ne? Bu ne? Aa, kılıcım oldu. Yeah. Kılıcım var benim. Sizin var mı? Senin var mı? Pembiş gel buraya. Pembiş işe yarıyor mu? Pembiş. Tatlılar orada mı emin misin? Pembiş ya gel. Ben bu oyun arkadaşlar oynadığım çok oldu. Ama oynadım. Oyun güzelse size sunacak. Orada kim var? Sen nasıl çıktın dışarıya? Nasıl çıktın lan? Bana söyle, ben de kaçacağım. Hadi hadi pembiş, yapmamız lazım bunu. Hadi pembiş hadi. Hadi pembiş yapabiliriz. Sen de birlik olalım. Oy. Hadi pembiliyim. Pembiş çok Ben çok geliyorum. Çok hasta arkadaşlarım. Düzeldi mi ki? Evet. Düzelmiş. Çok özür dilerim.